Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte İstanbul'a gidiyoruz. Burçin, söylemek istediğim şey var mı?
Yok, sadece bavulları göster. Bavullar da burada.
Arkadaşlar detayları size gittikçe söyleyeceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar şöyle eşyaları götüreceğiz. Burçin'i bekliyorum ve geliyor. <laughs> Seni çekiyorum. Sen onu götür. Götürüyorum. Gidiyoruz. Evet. Burçin ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, biletleri aldık. iki yirmi geçe gireceğiz.
Ve bekliyoruz.
Arkadaşlar Tuğçe botunu çıkarmak zorunda kaldı, kaldı çünkü botu öttü, benimki ötmedi.
Maalesef. Ötü. Ama birkaç kişi daha çıkarttı yabancılar. Tanımıyorum.
Öten kişiler çıkartıyor.
Evet arkadaşlar, uçağa bineceğiz şu an. Gidiyoruz. Çekiyor. He? Evet arkadaşlar, biz şimdi uçağa bindik. Bekliyoruz.
Heyecanlıyım.
Sayın yolcularımız,
Çok heyecanlıyız.
İlk defa biniyorum.
lütfen el bagajlarınızı yerleştirirken koridordaki geçişe müsaade ediniz.
Size arkadaşlar camdan göstereyim dışarıya.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar dışarısı böyle. Gösterdim. Birazdan kalkacağız. Arkadaşlar kulaklarım mahvoldu benim. Çok kötü. Bittim ben. Burçin zaten kötü arkadaşlar. Direkt arkasına yaslandı. Telefonu falan bıraktı, kamerayı. Yok ya. Evet. Evet arkadaşlar, burada ekran var. Burada da yemek yeme şey masası var. Böyle, böyle, böyle açılıyor. Şimdi geri kapatalım. Burada böyle bilgiler var. Burada da ihtiyaç torbası var. Bu kadar. Arkadaşlar şu an bulutların dışındayız.
Şu an kulaklarımız mahvoldu. Sağır gibi içim.
Çok güzel değil arkadaşlar.
Kulaklarım tuhaf oldu benim ya.
Şu an sadece şu güzel. Hemen bırakıyoruz.
Şu an bayağı yüksekteyiz yani.
Oraya
Yüksekteyiz. Konuşamadım. Kulaklarımdan çık çık ses çıkıyor benim. Senin?
midem, başım mahvoldu şu an.
Ben anladım ben. Arkadaşlar şu an Burçin oyunu oynuyor. Şu an sıra benimki herhalde Burçin. Benimki çalışmıyor. Şu an Burçin oynuyor arkadaşlar. Benimki bozuk herhalde, açılmıyor. Gerçekten açılmıyor. Şu an kulaklarım çok kötü.
Ama hepsi birbirine benziyor.
Evet arkadaşlar, İstanbul'a geldik. Bavullarımızı bekliyoruz şu an. Kulaklarım felaket kötü. Bu için <laughs> bavulları bekliyoruz tabii arkadaşlar.
Burası çok güzel arkadaşlar.
Sıra bize gelirse. Bayağı. Evet arkadaşlar, bavullarımız hala daha gelmedi. Kimseninki gelmedi ama bekliyoruz. Arkadaşlar şuradan gelecek şöyle, onu bekliyoruz.
Yani şu olabilir mi çünkü?
Annemde böyle şey yoktu. Evet arkadaşlar, bu valizi bizim sanmadık. Burçin gitti aldı.
Ben diyorum bizimki diyorum Tuğçe'yle ısrar.
Arkadaşlar kulağım hala çok kötü. Şu kulağım özellikle felaket. Şu an valizleri bekliyorum. Bir tane geldi, iki tanesi gelmedi. Evet arkadaşlar.
Peki gelmedi.
Evet arkadaşlar.
Diğeri geldi.
<laughs> Diğeri gelmedi.
Nasıl fırlatıyor? Dur ben ikini fırlatayım. Evet şu an bekliyoruz. Gelmiyor hala benimki.
İki tanesi geldi.
Aslında benimki geldi, seninki gelmedi. Aha geliyor, yansımasını görüyorum.
Evet, <laughs> geliyor arkadaşlar.
<laughs> Yansımasını gördüm. Bu.
Dur gidelim.
Buradan alamazsın.
Nasıl alacağım?
Buradan da tutacağım, tutamıyorum.
Burçin nereye gidiyorsun sen? Şu an arkadaşlar gidiyoruz dışarıya doğru. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Ben çok zor durumdayım şu an. Şu an süslükleri dolaba mı katıyorsun süpürgeye?
Kap dolaba şimdi. Arkadaşlar biz şimdi siteden çıkıyoruz. Of arkadaşlar İstanbul çok soğuk.
Şu an biz çorba içmeye gidiyoruz. Tabii çorba beğenirsek, çünkü İstanbul'a ilk defa geldiğimiz için öyle. Şu an size kaldığımız binayı dönüşte gösteririm içeriye. Şimdi size kamerayı alayım.
Arkadaşlar mercimek çorbası söyledik. Tadı çok güzel. Ekmekler de kıtır kıtır. Burçin sen ne yapıyorsun?
Hmm. Evet arkadaşlar, şu an kaldığımız yere geldik. Şöyle gidiyoruz. Asansöre bindik. Böyle. Tuğçe de burada.
Merhaba.
Yukarıda görüşürüz arkadaşlar. Üçüncü kata çıkıyoruz. İkideyiz ve üç.
Evet arkadaşlar, duştan çıktık. Önce ben girdim, sonra Burçin girdi zaten çıktı.
Evet. Girmemizin sebebi de bütün yorgunluğu atmak için ama arkadaşlar çok iyi geldi. Yorgunluğumuzun hepsini attı.
Aynen. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Bir şeyler hazırlayacağız.
Sizlerle birlikte son vlog biraz film izlerken çektiğimiz son sonlandı.
Evet.
Kamerayı nereye katsam? Şey şuraya katayım arkadaşlar.
Süt içeceğiz ve çikolata yiyeceğiz.
Evet.
Film izlerken. Çünkü az önce zaten dışarıda çorba içmiştik.
Süt Aa arkadaşlar ben tokamı arıyordum. Burada çıktı. Ben önce bir saçımı şey yapayım. Toplayayım. Arkadaşlar. Ne tür videoları çok seviyorsunuz? Ben aslında challenge ve vlog.
Ben vlog yok, challenge değil, ben vlog ve düşüneyim, düşüneyim.
En çok vlog seviyorum ben. Challenge kalabalık olması gerekiyor.
Genelde ben vlog seviyorum ya.
Ben vlog seviyorum arkadaşlar. Sizler?
Işık açısı kötü ama kusura bakmayın arkadaşlar.
Tripod yok arkadaşlar. Işığı.
Sen hangi çikolatadan yiyeceksin?
İstediğin an benim için fark etmiyor.
Milka'yı yiyelim. Ama şu yarım kaldı. Yok.
Kalsın. Ay saçım çok kötü durdu.
Süt içeceğiz. Ben Milka'yı alacağız sadece.
Ben geliyorum.
Ay Milka diyorum ya.
Mika diyor arkadaşlar.
Milka.
Bak. <laughs> Çikolatayı ne diyor?
Şurada bak.
Evet arkadaşlar, Burçin.
Sesi benden, büyümesi benden. Bu süt harika mı dostum?
Burçin şarkı söylüyor. Ya ben bu tripod yokken çok tuhafıma gidiyor benim. Senin Burçin? Burada mı otursak?
Tripod alamadık. Hayır, içeri film izleyeceğiz. Ne izleyecek?
Evet.
Film değil aslında. Eski bir dizi. Kayıp Prenses'i izleyeceğiz.
İzleyenler var mı arkadaşlar Kayıp Prenses'i?
Biz daha önceden izledik de tekrar izliyoruz.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi. Kasadaki bir bardağı ver.
Evet arkadaşlar. Masadakini de aldık. Oh be arkadaşlar, gerçekten duş yaptık ya. Duşa girdim ya, çok rahatladım. Kendime geldim.
Ay bu... Bir de sütünü al.
Arkadaşlar Burçin'le aynı giyindik.
Gel sen bunu al. Şimdi dökersin sütü.
Sadece çoraplarımız farklı. O kadar.
Ben pembe giymek istemedim.
Pembiş giymek istememiş. Neden istemedim Burçin? Aa.
Ayıp etsinler diye ben.
<laughs> Arkadaşlar Burçin'e bize arada geliyorlar gibi. Kendi kendimize gülüyoruz ya Rabbim.
Aa, orası çok güzel duruyor açık.
Eğlenceler çıkartıyoruz.
Bir göster. Ay ne kadar güzel.
Oh my god.
Kapatsana.
Aa, onu kapatmayı unuttum arkadaşlar.
Bu şey yatak çok güzel değil mi odaların halıları?
Ne? Görmedim. Evet arkadaşlar, şu halı detayı çok hoşuma gidiyor benim. Koridorda da var. Kapkaranlık olduk. Neden?
Şerefe Yavuz.
Burada mı izliyoruz?
Odamızda lambayı kapat.
O da.
Bana gerek var mı?
Kapatmayayım çünkü karanlık. Arkadaşlar şu tabloya bakar mısınız?
Aa, Tuğçe tepsi almayı unuttum.
Dur ben alıp gelim.
Sen onu buraya bir yere kat, şu beni gösterecek bir şekilde telefonu.
Yok, ben alıp gelirim tepsiyi.
Biliyorsun yerini inşallah.
Size arkadaşlar bir de şu odayı göstereyim.
Hayır Tuğçe, oda bulu.
O da bu diyor arkadaşlar, sürpriz.
Evet.
Bana kızıyor.
Arkadaşlar bu halıyı diyordu Burçin. Sizlere göstereyim dedim. Tepsi neredeydi? Bakmam lazım. Çünkü unuttum. Burçin bir yere kalktı ama nereye? Evet burada. Alamadım yani. Arkadaşlar tepsi böyle. Siz düzeni seviyor musunuz? Ben çok seviyorum düzenli olan insanları. Şunu arkadaşlar lambayı kol, kolumla kapattım. Karanlık. Kusura bakmayın bu yüzden. Burçin ne yapıyorsun?
Acı sallanıyor, buna aşığım. Çok güzel.
<laughs> Hadi gel.
Ben burada uyumak istiyorum bugün.
Tabii ki arkadaşlar yatakta yemeyeceğiz yani.
Hayır, yatakta ne yiyeceğiz ki sanki? Çikolata yiyeceğiz. Çikolata.
Burçin yatakta yiyelim diyor.
Bir süt içeriz. Onunla tepsinin üstüne kırar, altımıza atarız. Ne var ki?
Evet. Kalk artık. Bu nasıl şey yapılıyordu? Neredeydi onun yeri?
<laughs>
Bak buna geldiler.
Öyle değil mi? Millet yanlış anlıyor.
Anlamı yani ben o anlamda demiyorum.
Aa, çok güzel.
Uçtu arkaya gör. Burçin bu nasıl oldu? Oo, uçtu.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı. Burçin halini görüyorsunuz orada. Zıkkımlanıyor.
Abone ve like atın.
Bir de abone istiyor sizden, like atsın diyor. Atmazlarsa ne diyorsun?
Beni sevenler atar. Ben varım diye bu videona senin atarlar.
<laughs> Gerçekten atarlar mı?
Evet.
Evet arkadaşlar Burçin'i seven yoruma pembe kalp bıraksın.
Tuğçe'yi sevmeyenler var.
Yani Tuğçe'yi sevenler beyaz.
<laughs> Tamam, bana pembe.
Beyaz.
Unutmayın.
Beyaz. Bana beyaz, Burçin'e pembe.
Oha. Niye bana pembe?
Ben beyaz.
Tamam, ben de pembe.
Evet arkadaşlar hoşça kalın. Mutlaka abone olmayı, like atmayı, yorumlara ne tür videolar istediğinizi yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>